Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Deledet USER hesabı nasıl açılır? Şimdi ilk olarak arkadaşlar bu hesabım açık kalacak. Şimdi bir tane yine Movistar Panel kuracağız arkadaşlar. Yeniden yükleye basıyorum. Hesabımızı kapattık. Şimdi oynaya basıyoruz arkadaşlar. Bir tane hesap kuracağız buradan biz. Evet, rastgele bir tane kız olsun. Şimdi biz kendi kafamızdan biraz şöyle güzel bir şekilde yapalım. Ten rengi. Bu olsun. Yüze geçelim. Evet, gözünü yine kırmızı yapmayı düşünüyordum ben. Hadi kırmızı olsun. Sonra siyah yapalım. Şöyle olsun. Elbisesini de yapalım. Şarkıyı kapattım arkadaşlar. Güzel çıkmıyor. Kendi sesim ve müzik karışık oluyor. Sesim karışıyor. Şimdi rastgele bir tane şimdi giyelim. Siyah, kırmızı nasıl olur? Böyle siyah yapalım. Kıyafet o kadar önemli değil benim için. Siz yaparsınız. Siz hangi modeli kendinize daha yakıştırıyorsanız onu yapın. O size kalmış nasıl giydireceğiniz hakkında. Ben şu an hiç kafadan atıyorum gerçekten. Öyle kafadan attım. Saçımı yapmadım işte. Bunu da şu olsun. Hep herkes bunu yapıyor çünkü ben bunu görüyorum. Kırmızı, evet bu da kırmızı olsun. Hiç her normal çünkü siyah yaptığım için bu da böyle olsun. Adınızı hiç fark etmez çünkü birazdan göstereceğim. Deniz USER olacak. İstediğiniz adı koyabilirsiniz. Gerekirse kafadan da atabilirsiniz. Mesela benim adım, gerçek adımı bilmiyorsunuz. Oyun arkadaşlarım biliyor ama YouTube'a bunu söylemedim. Hiç sonra açıklayacağım. Kendime tanıtma videosu yapınca. Bunu biraz uzun süre sonra yapmayı düşünüyorum. Kendimi tanıtma videosu. Şimdi Melis oyunda Melis olduğu için Melis şöyle et Beren. Böyle oluyor muydu? T'yi kabul etmiyor. Melis Beren varmış. 1 2 3 olsun. Şifremizi girelim. Adımız neden olmuyor? 5 1 3 3 Melis Beren 1 2 3 5. Tamam, kabul ediyoruz arkadaşlar. Grip olmuşum bu aralar. Kardeşimle yan yana yatıyorduk. Küçük kardeşim. O bana bulaştırmış. Her neyse giriyor. Buraya geçelim arkadaşlar. Burada sadece merhaba kazandı diyor. Peki iyi eğlenceler Melis Beren 1 2 3 4. Bu arada ben PK XD'de tarafa geliriz. Haydi arkadaş olalım. Alalım. Evet, arkadaş alıyoruz. Şimdi bize arkadaş isteği gelecek. Her neyse şimdi bunun için kabul edelim dakika. Bir tane arkadaşlar hesap açıyoruz. Şimdi buraya movie.com.tr. Şimdi buradan da şuraya basıyoruz. Soru işaretini görüyorsunuz kime? Kullanıcım diyoruz. Buradan kullanıcıyı sil diyoruz. Evet. Şimdi adımızı yazıyoruz. Melis Beren 1 2 3 4 4 yokmuş pardon. Şifremize giriyoruz.
Şimdi arkadaşlar buradan giriyoruz. Melis Beren ben 1, 2, 3, 5. Şimdi şifremize girdikten sonra buradan kullanıcıyı sil diyoruz. Evet çalışıyoruz. Ve böyle. Buradan sildikten sonra direkt buraya login'a basıyoruz ve kayıt oluyor. Bunu kapatalım. Giriyor arkadaşlar. Ve o beklenen an geldi. Deleted User oldunuz arkadaşlar. Adını Deleted User. Şöyle kötü anlamda. Mesela böyle arkadaşınızı trollemek, şaka yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Ben böyle Deleted User yazıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle kızgın yapalım. Ciddi olalım biraz. Evet, her neyse. Bunu geç. Arkadaşlar. Şimdi mesela almış mıyız? Bakalım. Şurada kendimiz adı yazıyor çünkü. Bir dakika. Gelsin, yüklensin de. Arkadaşlar o da olmadı. Profilimden direkt bakın adını Deleted User yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan çıkmış bakın. Kalemimiz nerede? Burada görüyorsunuz ki Deleted User yazıyor. Oldunuz. Bu işlem tamamlandı arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de aklıma gelmişken mesela bu Deleted User hesabını yaptığınızda bu şimdi herkes yaptığı için mesela halkı, insanlar buna alışkın. Bunu pek artık olmuyor. Mesela şarkı sözleriyle yapabilirsiniz. Örneğin trollemek. Yani hesabınızı çalacağım, sizin hesabınızı verin falan o olmuyor arkadaşlar. Normal şarkı sözleriyle bu senenin çıktı şarkı sözleri trollemek videoları genellikle çok yaygın. Siz de yapabilirsiniz böyle amaçtan. O size kalmış bir şey. Siz böyle yapın. Bu böyle yapılırdı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.